Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Hatay maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz. Karşımızda değil, yanımızda bir tane Fenerli olmak üzere. Vallahi güzel bir maç olmasını da istiyoruz.
Bugün sıra bende.
He?
Emre, Fenerbahçeli takipçilere ne demek istiyor?
Kardeşlerim bugün var ya ölüsü 5 var. Bak bunların var ya yüzünü göreceksiniz.
<laughs> 5 mi?
Tabi.
Siz gülün gülün, son gülen iyi güler.
5 ne? <laughs> 5 ne lan, basket mi oynuyor?
Jesus dedem 2 haftadır kaybediyor. Yemin ederim var ya bu Hatay'ın Allah yardımcısı olsun.
He.
Allah Allah.
Eğer bugün bunları yok mu falafoş etmezsek ben de bugün buradan eve gitmeyeyim, burada öleyim.
Allah Allah.
Bak ben size söylüyorum.
Emre, Fenerbahçeliler kaç bin like atsın video?
Göreceğiz.
10.000 olsun mu?
10.
Ya ne 10 bin abi, biz küçük bir kitle miyiz? 20 bin.
<laughs> 20 mi?
<laughs> Yok amına.
Tabi canım.
<laughs> Yok amına.
Tabi tabi. <laughs> Ben de pek inanamadım ama şunları üzün ya.
Skor tahmini.
Atın 20 bini de görsünler Fener'in gücünü.
Göreceğiz inşallah.
Skor tahmini Fener bunlara 3-4 atar. Yener yani bugün.
5 milyon.
Ya 5 dedik tabi ya. 6 da olabilir ama.
Oraya karıştırma orayı.
Ben de diyorum ki kardeşim Fenerbahçe bugün 2-0 net bir skorla kazanır.
6. <laughs>
Öyle aham şaham bir şey olmaz ama.
Ama kaybetse de tarzından yenilmez valla.
Öf.
Ya ağzınızı ayrı açın ya.
Ne taşak geçerim be. <laughs>
Hadi bakalım.
Bak bu var ya bugün Fener derse ben kalp krizi geçiririm.
Göreceğiz. Maça geçelim. İnşallah güzel bir maç olması dileğiyle. Hakem hatası bir maç olsun. Hadi bakalım.
Ciğerinizi de yerim, bunu unutmayın. Kocaman kattık buraya.
Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan, sıkıntı yok. Ben buradayım, Emre de burada. <laughs>
Bugün 5 atacağız, bunları küstüreceğiz, hayattan solduracağız.
Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Devam ki ama hakem hatası olmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Zaten tek temennimiz. Aha.
Aha. Uy, devam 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 devam.
At oğlum.
Vur şunu. Vur lan. Gol. Ah siktir.
Of!
Sen ayağının ben...
Ayarına sokayım, ayağının ayarına sokayım.
Kalbime sancı giriyordu.
Senin ayağına maaş veren başkana sokayım ya.
Lan,
Aha.
Allah!
lan ne
Offside
Offside
oluyor?
yok!
yoksa vur şunu.
Offside yok artık!
Vur lan. Gol be. Gol be işte. Anayın offside'ına sokayım senin be.
Offside! <coughs> Dilim götüme kaçıyordu yemin ederim, offside.
Lan zaten kaçtı da anasını.
Ebeğin offside'ına sokayım senin be.
Nasıl offside? Yok! Vallahi yok!
Yok offside lan. Gol farkı var.
Değil.
Gol farkı var.
Görürsünüz. Görürsünüz. Koldan almıyor ki omuzdan.
Offside.
Offside, offside dayı, offside ya.
Offside, offside.
Hadi oğlum şöyle kaldır elini böyle, tamam mı?
Aa vallahi inceliyorlar.
Offside.
Offside. Dilim götüme kaçtı yemin ederim.
Ansını ya. 2 dakikada 2 gol gitti lan. Korner kullanıyor Fener, dakika 19. Rossi kullanıyor. Lan, vallahi bu dakikalar sıkıntılı dakikalar, Hatay'ın yememesi lazım.
Rossi aç altı pasa gol olsun.
O içimdeki his halen devam ediyor. Oğlum inşallah gol olmaz.
Aç altı pasa.
Orta geldi. Vurdurma. Vurdurma lan.
Gol!
Ya içimdeki hisse sokayım ya.
Gol! Joshua King!
O değil de ben dakikayı gördüm, 19.05'te herhalde gol oldu ha.
Ya
<laughs> 1905'te Fener gol attı arkadaşlar.
Abi vallahi içime doğuyordu.
Ya oydu ya
Az önce dedim ya.
Of.
1907 idi anasını satayım. İkisini biri.
<laughs> Ne oldu Mahmut abicim?
Vallahi billahi içime doğdu ya.
Ya abi iki ya bir
Bu 5'in sinyalleri.
Ya.
Ama arkadaşlar var ya, bir gününü
günlüğüne lider olun ne olacak?
Hepimiz
yemin ederim bir sıçramış var ya King.
Bir günlüğüne lider olun ne olacak?
Böyle kafayı vuruyor, top direkten içeri giriyor. Arda izliyor böyle, Arda kardeşler. Lan senin abin Erce kardeşler, senin abin hakem olsa ne olur?
Erce kardeşler, Erce kardeş. Ama var ya içime doğdu. Vallahi ben dedim ya.
Ben sana dedim 3 harfli mi goldür abi dedim o.
Bir
Dakika 20'de Fener attı lan.
<laughs>
Ansarım Hatay 2 tane gol kaçırdı karşı karşıya.
sik kafalı Japon asker o golleri atsaydı şimdi ne güzel.
Canım büyük takım farkı işte, bir tane yakaladı mı affetmez Fener.
Aa, çok iyi.
Ulan Valencia yok dedim, King çıktı amına koyayım.
Siz durun, daha kimler kimler gelecek.
Böyle yırtık dondan çıkar gibi.
Bak bak bak.
Aha Batshuayi girdi araya.
Oo!
Yürü.
Geri zekalının yaptığı hataya bak.
Yürü. Lan ne yaptın King lan?
<laughs>
King gol oldu lan.
Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. King de aynı hıyarlığı yaptı yani. Hiç sıkıntı yok.
Ayağından aşırdı topu ya.
Ama korktum. <laughs>
O korku size yeter. Bugün çok korkacaksınız arkadaşlar.
Ya bir günlüğüne lider olun ya.
Üzülerek söylüyorum ama.
Yarın bizi alacağız.
Canım Kadıköy'ü var bunun. Allah'ım bunu unutup duruyorsunuz sürekli.
Ya he.
Kadıköy maçında da biz statta olacağız. Onu söyleyeyim.
Bak taraftar gaza geldi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Fener de gaza geldi.
<laughs> Kim filelere girmiş lan. <laughs> Gol olmuş ama. 1-0 Fener önde.
Bak, bak.
Yürü lan.
Ya oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Lan.
<laughs>
Aa.
Sıkıntı var ya.
Yürü lan Ferdi. Yürü, kola boğazında kalsın Emirhan'ın.
Oğlum. Oğlum dur.
Çevir lan.
Çıkartma! Ya!
Gol oldu. Gol oldu. Batshuayi.
Bütün dinleyenlerin kulağına sikinler de bir şey bilmiyor.
<laughs> Emirhan iyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Kolayı yutamıyor, yemin ederim burasında kaldı zavallımın. Mahmut abicim. Hayırlı işler, bol güreşler. Babanız geldi.
Ama bak yani.
Ya adam sıfıra indi ya.
Aga ben bir şey diyeceğim.
Ya Batman ya.
Batshuayi gibi baba. Batshuayi gibi bir adam orada böyle bomboş bırakılır mı ya Hatay?
Ya o sik kafalı Japon askeri bir tane var, onlar defansı. Ya kardeş adamın arkasında dur lan, adamın önünde dur lan. Tamam adamda 35 santim mal var, korkuyor anladık da. Yani ayıptır ya. Vallahi bütün Fenerbahçe'nin de aşağı aha böyle yelpaze gibi şimdi sallanıyor ya.
Vallahi ben kendi adıma konuşayım, mükemmelim şu an. <laughs> Ya Mahmut abi ne oldu?
Tabi bu Fenerli ya, keyfi yerinde. <laughs>
<laughs> Ben size demedim mi bugün Fener başka oynayacak? Ya Jesus 2 maç kaybetmiş.
Ya ben de bekliyordum, tamam Fener yener eyvallah da.
Çok başka oynayan sana her zaman böyle oynuyordu.
Yok. Geçen hafta iyi değildi Fener, dürüst olmak gerekirse.
Volkan Demirel bir ayar yapıyor, sokacağım böyle iş ya. Allah Allah.
Ne ayar?
Lan! Lan!
Lan İrfan!
Amına koyayım.
Lan yeter!
Lan çizgiden çıkardı ya.
Ya tüh. Lan.
Ya of be.
Ulan bir daha cipsi <laughs> kalbi boğazında.
Bunların cips mi boğazına kaçtı, dili mi götüne kaçtı bilmiyorum ama.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 2-0 bitti. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Fener iyi oynuyor.
Bayağı iyi oyun. 9 tane şut vurmuşlar. Sezon rekoruymuş.
İsabetli bu arada ha. Böyle avuta mavuta gidenleri boş verin.
Allah helal olsun.
Helal olsun.
Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. Vallahi büyük ihtimal Fener alacak ya.
Bana da öyle geldi çünkü Fenerbahçe ilk yarı bayağı bastı.
Ah şunu bileydiniz aslanlarım benim. Ah şunu bileydiniz. 2 attık.
Ah bir şey.
3 de atacağız. 5. Konu kapanmıştır. Çok rahatım.
Hatay bir çevirse göreceğim ben seni.
Bakacağız, maça geçelim hadi bakalım.
Bekleyin.
Aha! Aha!
Oy! Lan at at pas ver geri zekalı. Geri zekalı, geri zekalı.
Yemin ediyorum geri zekalı.
<laughs>
Aha! Hata yapma.
Hata yapma.
Dur! Dur!
Lan geri zekalı ya.
Ya!
Uf! Lan yine çizgiden çıkardılar ya.
Lan amip. Yemin ediyorum.
İnşallah eline çarpmamıştır.
Allah'ıma bir an korktum ha.
Bakın.
İnşallah eline çarpmamıştır diyorum yani. Şu an başka bir şey demiyorum.
Ne eli lan?
Alışın şunlar artık, Fener'i biliyorsunuz ya.
Ya he he. Ondan.
Açtı ortasını, vurdu kafayı, gol oldu. Öyle de oldu Erce. Allah kahretsin seni Erce.
<laughs> Bravo Ece kardeşler.
Ben kafa geldi ya, ben dedim gol dedim, bir baktım direğe çarpmış.
Bak direğe de çarpmış, Erce çıkarmış, direğe de çarpmış.
Oğlum güzel maç.
Vay babayım.
Güzel maç oluyor ha.
Güzel başladı ha ikinci yarı, bakıyorum böyle.
Vallahi izlemeyen var ya çok şey kaçırır.
Aha. Uy.
Ananı sıç.
Çevirdi, gol oldu.
Arkayı kapat.
Kendi kalesine.
Ya.
Senin geri zekalı ya.
<laughs>
Sit kafalı Japon askeri ulan dedim bir.
Bu şey değil mi lan o çizgiden çıkaran topçu?
Ya çizgisine sokayım onu ya.
Şampiyon Fenerbahçe.
Yemin ediyorum amip hücresi ya.
Offside var mı?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Herhalde yok, adam dizi ileride gibi.
Çevirdi bakayım. O vurmasa, gerçi o atmasa Batshuayi atıyormuş.
Geri zekalı.
Ya arkadaş. Ulan dedim ki belki 2-1 olur, bir şey olur. Maç bir hareketli olur. 3'ü attılar, maçı bitirdiler ya.
Ha, şimdi bu dakikadan sonra şov yaparlar orada.
Ya benim skorum 5'ti.
Oley oley.
2 kaldı. Bakayım inşallah atar.
Gol.
Golü verdi. Dakika
Offside! Aha!
Offside.
<laughs> Koçum benim be.
Bir dakika, ben o çizgiye çok merak ediyorum şu an.
Bakacağız, bakacağız.
Ben de çok merak ediyorum şu an.
Aa, <laughs> ayağı önde.
Abi yok be.
Kimden çektiler lan çizgiyi?
Yok abi ya.
He, dizden çekmiş.
Ya bu çizgide çok hata payı var ya.
Allah benim bildiğim offside çizgisini robot çekiyor benim bildiğim.
Çizgiye göre offside.
Yok ya, ne robotu?
Robot çekiyor.
Hayır canım, hakem çekiyor.
Hakem neresi olduğunu belirliyor, robot çekiyor.
Tamam, hakem belirliyor zaten.
E tamam ayakta.
Hakem belirlesin abi. Hakem kalkar şuradan belirler.
Çizgiye göre offside. Böyle
Offside, offside.
Ya objektif olmak gerekirse abi şeyde offside, adamın dizinden çıkan yer offside gözüküyor.
ben ilk başta değil dedim ama.
Ama bilmiyorum yani, yandan bakınca da değil gibi. Siz de bir bakıp yorumlarda belirtirsiniz.
2-0 devam ediyor.
Yani.
Dakika 69.
Of, boş kale.
<laughs> Bomboş kale, bomboş. Kim lan o?
Erce sektirdi Gustavo Henrique.
Gustavo Henrique. Helal olsun.
3 metre boyun var, 1 gram aklın yok ya.
<laughs> Bak hata yapma.
La havle ve la kuvvete. Emre yürü.
Ya geri zekalı, orada hata mı yapılır ya?
Oh, oh.
Lan Ercesine tüküreyim, 9 tane çıkardı ya.
Allah'ıma kaleci olmasa maç 5-0 ya.
Oğlum, kaleci de aynı Şenol.
5 mi?
7 olsun.
10 12 0.
<laughs> Yok ne?
Kaleci Şenol Güneş gibi lan. Boyu da küçük, atamıyoruz.
Bak gene hata yaptı. Ya sokacağım yapacağın işe be.
Serdar Dursun.
Hep hata hep hata, bu ne ya?
Su.
Ya hep hata hep hata abi. Kaleci ne yapsın ya? Kaleci dünyaları çıkardı zaten ya.
Erce.
Ne
Erce dal.
Oğlum adam dünyaları çıkardı, dünyaları.
yapsın oğlum adam, daha götünü mü yırtsın orada, 9 tane çıkarmış kaleci.
Offside. Offside mi?
Ne offside
Lan yok,
Şey mi atıyor?
ya.
salak geri pas veriyor ya.
Of.
Oldu ya, geri pasa da offside versinler. <laughs> Klasik Galatasaray kafası. <laughs>
Ha. Ya şu adam da gol attı ya.
Abi kaleci ne yapsın, ne yapsın?
Arkadaşlar 3 oldu. Yine 2 kaldı ama olur mu bilmiyorum. Şu abone olun ya Fenerliler, bir gösterin kendinizi.
Şaka maka bir yana ansadım full bastı Fener zaten atamaması bir değişikti. Attı.
Ya ben defansa kızıyorum ya.
Ya defans mı var sanki?
Kaleci zaten ne yapsın ki?
Ama abi burada da iyi baskı vardı ha.
Ya biliyorum da vur işte yani. Ne baskı, hiçbir şey yok ama. O kadar malca top oynuyorlar.
Anladılar büyük takımı abi.
Ha, Fener de bayağı iyi oynadı bu maç.
Ananı.
Gol oldu. <laughs> 4 oldu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Golü bildim ama abi gol olacak dedim.
Oğlum adamlar bildiğin billur geçti ya. Evet.
Vallahi Fener bu maç 4-0 değil 10-0 da yapabilirdi. Onu ben size söyleyeyim.
Bak buraya bak.
Yok.
Bizde ondan 5 tane var da TFF vermiyor. İbnelik yapıyorlar, bakma.
Tabii efendim tabii. Ya şaka maka bir yana Fener bu maç harbi hak etti ya.
Şimdi Galatasaraylılar ürpermiştir. Ahmet abi bir şey yok, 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 bir şey yok.
Fener hakkını verin mi?
Bir şey yok, bir şey yok.
Hak ettiniz, helal olsun.
Hak ettiniz abi şimdi.
Bir günlüğüne oturun ya, ne olacak?
Şimdi desek ki hak etmediniz vallahi
Şöyle bir ısıtın ama ha.
Siz kimle oynuyorsunuz abi?
ayıp olur ya.
Biz Sivas'a gidiyoruz.
Sivas'a gidiyoruz.
Oo, Sivas soğuktur. Sivas çok soğuktur.
Göreceğiz.
Fark etmez, ısıtırız biz orayı, rahat olsun.
İnşallah göreceğiz bakayım.
Hayır.
Siz yerimizi ısıtın, götümüz öyle şey olmaz.
Ben isterim yani rekabet olsun. Ama yenilecek Galatasaray biliyorum.
Yarın görüşürüz.
Hayırlısı be gülüm.
Fener 4, Fener
Perşembe buradayım arkadaşlar. Siz bizi takipte kalın. O zili açın, bildirimleri. Ding diye böyle bir ses geldi mi bilin ki futbol tepki geldi.
4.
0.
Evet arkadaşlar maç bitti. 4-0 Fener aldı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Fener hak etti. Helal olsun diyeyim ben.
Tebrik ediyoruz abi.
Ha şunu bileydiniz sevgili Galatasaraylı kardeşlerim.
Ya bir şey olmaz. Yarın da biz kazanırız. Biz geçeriz. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Ben size diyorum Sivas soğuktur. Bak yarın Perşembe geleceğiz, burada sunacağız maçı, görürsünüz.
Hayırlısı, bakacağız artık.
Hayırlısı.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.